Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dünyanın en beceriksiz YouTuber'ı, en noob oyuncusu karşınızda. Şimdi bugünkü video konumuz duvar basmaydı. Yine başta büyük ihtimal okuyacağım. Ancak arkadaşlar dün çektiğim videonun kaydını silmişim. Yani abi çıldırdım ya. Yani geri dönüşüme baktım, oraya baktım, buraya baktım, bulamadım arkadaşlar. Yanlışlıkla silmişim, nasıl silmişim hiç bilmiyorum. Herhalde eski kayıtları silerken o da arada kaynayıp gitmiş. Arkadaşlar bugün yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün o kadar güzel bir video çıkmıştı ki anlatamam. Yani Murphy kanunu abi, yaptığım bir şey mutlaka bir sıkıntı çekecek. Güzel olsa da sıkıntı çekecek. Aynı anda hem 8 hem 9. seviye duvar bastık ve bir kısmını da şurada 8'e kadar yükselttik arkadaşlar, görüyorsunuz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aynı anda sizlere süper bir haberim var. Bugün saat 9'da arkadaşlar hem YouTube'da hem Nimo TV'de aynı anda canlı yayın yapacağız. Köy binası 7, 8, 9, 10, 11, 12'lere özel yayında belirleyeceğiz hangi seviye olduğunu arkadaşlar. Onlara özel bir turnuva yapacağız. Herhangi bir yere kayıt yaptırmak yok. Direkt klana kayıt yaptıran, direkt, daha doğrusu klan açacağız. Klana gelen ilk 48 kişiyi alacağız. Çünkü 50 kişi olmuyor. Bir kişi ben olduğum için. Benden birisi mi savaşacak? Olmadığı için arkadaşlar ilk klana kayıt yaptıran istekleri kabul edeceğim. Haberiniz olsun. Yani YouTube'da saat 9'da canlı yayında olacağız arkadaşlar. Aynı anda da Nimo TV'de canlı yayında olacağız. Bunun bilgisini vereyim. Şimdiden arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada burada kraliyet şampiyonumuz var. Ben bunu yatırmak istiyordum aynı anda. Ancak bir türlü, bir türlü, bir türlü yatıramadık. Şimdi hem de burada lig savaşımız var. Dün değil bir önceki günkü savaşı bir kişi yüzünden kaybettik. Onun acısını çekiyoruz hala. Ancak belli olmaz, daha lig bitmedi. Şimdi şuradan bir yakınlaştıralım. Arkadaşlar canlı yayına mutlaka gelin. Nimo TV'deyiz. Clash Tuber diye yazaraktan aratabilirsiniz. Ya da Nimo TV linkimi aşağıda, onu da belirteyim. Şuradan şu duvarlara bir basalım arkadaşlar. Bas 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 bas. Baya duvara bastık yalnız arkadaşlar. Duvarları gerçekten çok güzel ilerlettiğimi düşünüyorum. Şöyle şunu bir kaldırsam. Bak şöyle bir kaldır. Güzel. Şunu bir tekrar yapıştır abi. Daha hızlı basmış olduk. Şuradan şunu bir çek. Şuradan hemen hızlı bir şekilde bas. Gayet güzel. Şu bölmeyi de bitirdik. Şunu da aslında şunu kaldırsak şöyle. Şunu da çeksek şöyle. Bu arada like atmadıysanız mutlaka like'ınızı alırım arkadaşlar. Mutlaka ama. Bak, mutlaka like atmayı unutmayın. Şimdi şu kısma gelelim. Şuradan bir hepsini seçsek. Şuradan bir iki tane fazlalık var. Şunları bir basalım abi. Saldırılar yapacağız. İki tane ejder saldırımız var. Aslında iksirli bir şeyler bassaydım iyiydi ancak iksir de biriktirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şu an için iki saldırı yapıp hem arkadaşlar lig bonusunu tamamlayıp hem de güzel ganimetli köyler çıkmasını istiyorum. O bölümü de tamamlamak istiyorum abi. Gerekirse 3 saldırı yapayım. Of, kara iksire bak. Buna yardırsak iyiydi aslında ancak dalmayalım, bekleyelim. Güzel kara iksirli, güzel altınlı, güzel iksirli bir köy bulup geliyorum ben. Siz like attın o sırada arkadaşlar. Abi ben buna dalarım. Üçlerim de güzel de içinden de geçerim. Direkt şöyle, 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 şöyle at abi.
Şöyle bir öfke büyüsü çaksaydım iyiydi aslında. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya bir dondurma büyüsünü çak. Şuraya bir öfke büyüsü. Gayet güzel. Aa, büyük koruyucu unuttum. Şuraya tekrar bir öfke büyüsü. Şuraya bir dondurma. Gayet güzel. Şuraya tekrar bir öfke büyüsü. Gayet iyi gidiyoruz. Şu an için hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şuraya tekrar bir dondurma. Tekrar bir öfke büyüsü. 10 numara 5 yıldız gidiyoruz şu an için. Gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel. Kral kraliçeyi sal abi şuradan. Kral kraliçeyi sal. Güzel. Dedim 3 derim ben size. Dedim mi demedim mi? 3 derim. Çünkü basit bir köy abi. Bunu demeye gerek yok. Bu arada turnuvamız ödüllü. Onu da belirteyim. Turnuvamız ödüllü olacak arkadaşlar. Kralı bas. Kraliçeyi bas. Gayet güzel. 10 numara bir saldırı oldu. Temiz. 3 yıldız. Gayet iyi. 880. Bir de bir saldırı artı bonus. Gayet güzel olacak. Biraz yakınlaştırayım bir saldırıya. O zamana kadar isteğimi doldursunlar arkadaşlar. Yedek orduyu basacağım. Ve aynı anda kışlaları da hızlandırmak istiyorum. Gayet güzel. Şimdi şu köşeden çeksem hepsini basabilir miyim? Abi 1,5 milyon istiyor. Oha, basamam. Nasıl yaparız? Şuradan hızlandırsam bunları da. Şu köşeden yavaştan yavaştan basayım. En azından şu köşeyi bitirmiş olayım be. Şöyle çek. Gayet güzel. Şuradan bas 8'e. Bas 8'e. Gayet güzel. Bas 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 bas. Abi şuradaki görevler biteydi iyiydi be. Şuradaki görevler biteydi iyiydi be. Yani şurada inşaatçı var, inşaatçı var. Sonra altınlar, mantınlar, rünler, münler gelecek. Bayağı bildiğim ganimet patlaması yaşayacağız. Onu biliyorum. Şuradan bitirelim. Şuradan abi şu köşeden başlayalım. Başlayamıyoruz. Bitti lan. Şu 5 tane duvar mı basabildik bir saldırıda? Aslında diğer saldırıda da bir 5. Diğer saldırıda da bir 5. Abi olmuyor. Yetmiyor. Vallahi yetmiyor. Hızlı bir şekilde bir balon da atsınlar. Gayet güzel. Kasabina balonumuzu attı. Bir balon daha gelsin yolda abi. Hızlı bir şekilde diğer saldırıya geçiyoruz. Abi yine düştük köy aramasına. Vallahi aha buldum. Vallahi buldum. Hem de mükemmel bir ganimet. Tam da diyordum ki arkadaşlar yine yok ganimet, yine yok ganimet. Vallahi bu sefer çıktı. Şimdi buna nasıl saldırabilirim? Burada kaya saçarı var. Şimdi düşünüyorum da aşağıdan girsem daha mantıklı olacak. O yüzden şuradaki balonları şuradan bir salayım. Bir dakika. Bakalım iş yapacaklar mı? Hatta şuradan bırakayım. Şuradan bunu bırakayım. Bunu salayım. Şuradan. Oh, dur, yanlış oldu.
Güzel, tamam, sıkıntı yok. Şuradan bir öfke büyüsü. Şuradan şunları at abi. Bunu çak. Büyük koruyucuyu çak. Kraliyet şampiyonluğu bir yardır abi aşağı doğru. Buraya abi öfke büyüsü var. Aa, dondurma büyüsü olsaydı iyi olacaktı be. Şuradan yine bir öfke büyüsü. Gayet güzel gidiyoruz. Şu an için bir sıkıntı yok. Bir öfke büyüsü daha buraya. Bir dondurmayı şuraya çaksam çok tatlı olacak. Şuraya tekrar bir öfke büyüsü. Büyük koruyucunun özelliğini kullan abi. Gayet iyi gidiyoruz. Şu an için yani inşallah iyi gidiyoruzdur. Abi şuradan barbar kralı bir sal. Kraliçeyi de bir sal. Şuraya bir öfke büyüsü. Gayet iyi. Gayet iyi gittik yalnız. Söyleyeyim gayet, hatta 3 dedik bile. Barbar kralı bas. Barbar kralı unuttum. Güzel. Tamamdır, tamam abi. 700.000 ganimet artı bonus. Of, bitirdik duvarları abi. Kesin bitirdik bu sefer. Orayı da aldı. Gayet iyi. Bir 90.000 şu an var kara iksirimiz abi. 90.000, bizim 130.000'e ihtiyacımız var. Yani bir 40.000 kara iksir daha ihtiyacımız olacak. Şuradan bas abi özelliğini. Güzel, orayı da bitirdik. Kraliçe orayı tamamla. Sen adamsın. Yani lafın gelişi. Gayet güzel. Bitir orayı da. %99. 2 kişi izliyor. 2 kişiye selamlar, sevgiler, saygılar. Hadi abi bitir orayı da. Hop. Al. Vurdu, güzel. Şu an 91.600 kara iksirimiz var. 700.000 bonus çok iyi. Buradan da bonus gelecek. Çok çok iyi. Ana! Burada ligden kalma ganimetimiz var. Çok iyi. Şu an aşırı mutlu oldum arkadaşlar. Aşırı derecede mutlu oldum. Şimdi şuradan ben tekrar ejder saldırısı için basacağım. Ama ve lakin şuradaki duvarlarımı bitirmek 3 milyon oldu lan. Hiç beklemiyordum. Bir dakika bas abi şuradan. Şuradan şunu bir çek. Şuradan bunu da bir çek. Şuradan hepsini bir bas. Gayet güzel. Abi yine yetmiyor ya. Baya duvar bastım abi. Baya duvar bastım. Hani daha ne yapayım ben? Daha ne yapayım ben? Hani depoları fullledik 2 defa. Daha ne yapayım? Dünden beri duvar basıp basıp duruyorum. Şuradan birkaç tane daha basacağım. Hepsini basmak istemiyorum arkadaşlar. Bir tane daha bas. Bir tane daha bas. Bir tane daha bas, yeterlidir. Tamam, yeter. Çok şey yapmayalım. Kaç duvarımız kaldı merak ettim. Ondan sonra 9'lara geçiş yapacağım. Hepsini kaldır. Şu an 23 tane kaldı. 196 tane 8 var. 78 tane 9 basmışım abi. Dünkü videoda 78 tane 9. seviye duvar basmışım. Duvar yüzüğüyle de arkadaşlar şurada 11. seviye basmışım. 10'dan 11'e basmışım. Yani nasıl bir psikopatsam artık. Bayağı bir yükseltme yapmışız ya. Gerçekten bayağı bir yükseltme yapmışız. Aslında bir saldırı daha yapsak çok iyi olacak. Şuradan... Oh.
Şuradan bir şey toparlayamıyor muyuz? Hiçbir şey kalmamış. Zırnık bırakmamışız abi. Şuradan bas abi. Balonları bas. Öfke büyülerini çak. Bunu bir at. İsteğimiz atalım. Şuradan bir de düzenleme bölümünden buraya dondurma çak abi iki tane. Tamamdır. Hızlı bir şekilde isteğimizi doldursunlar. Bir saldırı daha yapıp gelelim arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar burada 500 bin var ama alabileceğim tarzda bir köy olduğunu düşünüyorum. Nasıl mı alabilirim? Tabii ki de şöyle bir şekilde alabilirim. Alamam. Orduyu güçlendir. <laughs> Alamam, vazgeçtim. Abi şimdi şunu kral kraliçeyi bir dakika nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Püskürtücüler yandaysa şunu al abi. Kral kraliçeyi sal. Barbarı bas bir özelliğini. Tamam. Orayı da al abi. Güzel. Kraliçeyle şuradaki hava savunmasını alalım. Şuraya bir at abi. Şuraya da bir at. Özelliğini bas. Aldık oradaki hava savunmasını. Şimdi şuradaki o ganimeti almak istiyorum. Şuradan çak abi şu 3 tanesini. Şuradan bir tane daha şunu at. Şunu at. Şunu at, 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 at. Tamamdır. Şuradan yolla şunları. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya bir öfke büyüsü. Gayet güzel olacaktır. Şuraya da bir öfke büyüsü atmak istiyorum abi. Oo, elektro çıktı. Şuraya bir dondurma çak. Bir öfke büyüsü daha at abi. Şuraya bir dondurmayı atsak çok güzel olacak. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Gayet iyisiniz, gayet iyisiniz. Şuraya bir öfke büyüsü daha. Düşünüyorum nereye atsam, nereye atsam, nereye atsam diye. Şu dondurma büyüsünü güzel bir yere takmak gerekiyor. Şuraya dondurmayı çak abi. Bayağı bir şey söyleyeyim mi? Bayağı ganimeti iyi aldık. Öyle söyleyeyim bak, tüm depoları vurduk abi. Bir tane daha vursan elektron vuramayacak. Bayağı tüm depoları vurduk arkadaşlar. Gayet de güzel bir saldırı oldu. Kara iksiri de güzelce aldık. 400 binimiz var. Abi şu bonuslar, ah şu bonuslar. 100 bin de geldi, 108 bin oldu. Ne kadar ihtiyacımız var kara iksir için? Yaklaşık 136 bine ihtiyacımız var arkadaşlar. Ezan da okundu. Biraz da duvar basalım arkadaşlar. Videomuzu burada virgülleyelim, noktalamayalım çünkü devamı gelecek. Abi devamı gelecek, kesinlikle devamı gelecek. Şuradan hızlı bir şekilde orduyu bas. Şuradan birkaç tane daha bırakmak istiyorum. Bir tane daha basmayayım, basamıyorum. Tamam. Yeterli, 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 yeterli. Şuradan tekrardan kaldır, gayet güzel. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bayağı duvar bastık. Bayağı duvar bastık. Köyümüz gerçekten yavaş yavaş adam olmaya başladı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.